Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Jailbreak'te komut veriyoruz. yedi oyundan oluşan etkinlik yapıyoruz ve her oyunu kazanan kişi beş bin J-Point ödülü kazanıyor ve eski komutlarla eski haritada oynuyoruz. Şimdi abi ilk oyun direkt saklambaçla başlıyoruz. üç kişi arayacağız. İstediğiniz yere saklanın, biz silah odasındayız. Her yer serbest. İstediğiniz yerde başlayın abi. Bir dakika süre verdim. Sonra ben saklanamadım falan demeyin. Ben bu kim? Ulan tahtada burada şey yapmışsın. Öğretmen masasına girmiş bir de. Bir dakika. Şurada sınıfta ooo burada bir çakal var. Bunu da vurduk. Sınıfta gözden kaçırdım. Şöyle bir girelim. Aha, şurada bir kişini buldum. Bir kişiyi buldum. Itachi. Havuzda, havuzda gömülen şu altında yok. Hemen bir arayalım. Son bir. Biri kazanan direkt beş bin J point'i kazanır. Abi on yedi kişi var. Bu adamlar nereye saklanmış? Oo, birisi şurada. Birisi burada. Harita altı bu arada Sly. Haberiniz olsun. Harita altına zeki olanlar geçmemiştir herhalde. Burada var mı? Burada geçen var mı? Şurada yok. Şuraya bakalım. sekiz kişi. Abi hücrede olan var mı? Şöyle bir enayilik yapıp hücreye geçen falan. Yok. Şöyle abi altı kişi. beş kişi. Korumalar burada bayağı bir kişi eledi. Şöyle var mı da? Oo, burada bir kişi daha var. Tamam, bu da gitti. üç. Son bir. Son bir alacağız. Şöyle bir kuleye baktık mı? Kulenin arkası. Oo, tam da kulenin arkasında bak bir eleman bulduk. iki. Son bir. Ananı avradını. Bir dakika bakalım. Şu birinci. Bir dakika. O kill çekmesin bak. O iki kişinin yerini de göreceğiz. Şimdi son iki. Son iki nerede abi? Bir dakika. Randomlar geliyor ama nerede adam? Bir saniye. Şöyle şuraya falan. Burada değil. Havuzda değil. Şurada. Şurada bizim göremediğimiz şekilde var mı acaba? Burada da yok. Son iki koruma. Bir dakika. Son iki, birinci kişiyi gördüğünüzde öldürmeyin. Çağırın bakalım neredeymiş. Şimdi K Z kulvarlarında yok abi. K Z kulvarında hiç kimse yok. Şöyle havuzda yok. Sınıfta. Sınıfa bakıyorum. Sınıfa baktığımda sınıfta da abi sınıfta. Aha! Ananı avradını. Buyur. Çikolata. Bak bak sağa bak sağa. Gördüm seni, gördüm. Şimdi diğeri nerede? Diğeri bir kal şöyle yerini söyleyin diğerinin. Diğeri nerede? O da mı sınıf? Allah kahretmesin. Bir dakika. Map altı diyor. Bir dakika. Şimdi sen neredesin? Ben seni nasıl göremedim? Bir dakika, nerede? Uuu lan kara... Big Smoke. Rick. Rick'e bir. Şöyle dilencilik. Dilencilik oynayacağız. Ben buradan şey atacağım size. Değişik silahlar atacağım. Tabancalı bir şekilde dilencilik oynayacağız. Şöyle bir getir yapıyorum. Kaç kişi? on kişi alacağım. Bu silahı alan on kişi yanıma gelsin. Düzeltiyorum. Şimdi düzeltiyorum. Atıyorum bir. Havadan atıyorum, haberiniz olsun. Atıyorum. Attım bir. Attım iki. Attım. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Bunlar ne yapıyor? İsyantim. Ulan şaklabanlar. Attım bir. Attım iki. Attım üç. P X'imizi bir tane gönderdim. on alan gelsin.
Onu alan gelsin. P iki yüz yirmi sekiz alan gelsin. Şimdi bir tane daha atıyorum. Almadan çıkan infaz. Göster, göster silahı. Tamam, Charming almış. Atıyorum. Hop. Şöyle bir tane daha attım. P iki yüz yirmi sekiz olmayanları vuracağım. Attım bir, attım iki, attım. Bir tane daha gönderdim direkt havadan. Şöyle bir hop. Şöyle bir tane daha attım. Şöyle son beş tane daha göndereceğim. Hop. Şöyle bir beş, altı oldu. Şöyle yedinci gönderiyorum. Şuraya doğru atıyorum. Hop, biraz da şuraya doğru attım. Hop, yedinci havada yakalıyor. Şimdi sekizinciyi gönderiyorum. Şöyle biraz uçtum. Buradan gönderdim. sekizinci alan gelsin. sekiz. Şimdi dokuzuncuyu atıyorum. Attım. dokuzuncuyu da gönderdim. Son onuncuyu attım bir. Attım iki. Attım üç. Onu da attım. P iki yüz yirmi sekiz. Şimdi şöyle sıralayacağım. Tek tek olmayanları vuracağım. Şimdi sende var mı? Bir dakika. G T menü kapat. Sende var. Sende yok. Sende yok. Freeze. Şöyle bir düzelttim. Sende var mı? Yok. Tamam. Sende de kill çek. Vur şunu. Sende var mı? Sende yok. Sende var mı? Sende var. Tamam. Sende var mı otuz F P S? Sende yok. Kill çek. Charming. Ee, boss sende var. Tamam. Spocuk sende var mı? Göster. Evet, onun da başı varmış. Sende de yok. Şimdi bu kim? Akens sende var. Sende var. Tamam. Sende İdra, sende de yok. Bu kim? Notch X'de. Bir dakika. Sende var. Sende var. Sende var mı? Uçan kuş. Sende yok. Tamam. dokuz kişi oğlum. Bir kişi şuradan almadı mı? Bir kişi de şuradaymış. Tamam neyse dokuz sıkıntı yok. Biri kayıp abi. Çözdüm bir, çözdüm iki. Hard dome var. En ufak kıpırdayanı vururum. Bu deve, bu cüce, bu sağa bak, bu sola bak. Bu deve, bu cüce, bu sağa bak, bu sola bak. Cüce. En son yapan ölür. Cüce. Allah kahretmesin. Senin donun yok muydu? Benim sağım, benim solum geçerlidir. Oyun oynuyoruz. Komutlarım geçerlidir. Sağa bak. En son yapan öldü. Tamam. Don Boss, İsyan Boss, cüce. Don Boss, İnfaz Boss, cüce. En son yapanı vuracağım. Ben vuracağım. Şey yapmayın. Bir dahaki bak Akens yap. Don Boss, İnfaz Boss. Komutlarım geçerlidir, oynuyoruz. Tamam. En son yapan ölür. Dere. Tamam. Deve. Deve. Ee, yüce. Tamam. Cüre. Oo, bir dakika. Tamam onu vur. Şurada sen de varsın. Bir dakika sen değil. Heh, şu şu. Tamam ilaç ol, sen de yaptın. Şimdi cüce. Dev ekran. Oo, gitti. Dere. Dede. Deve. Yanlış yapana vuracağım. Benim sağım, benim solum geçerlidir. Haberiniz olsun. Sağa bak. Ulan Allah kahretmesin. Bir daha dedim lan. Bir daha benim sağım, benim solum dedim. Adam yine yedi. Sağa bak. Allah kahretmesin. Bir kafayı çevirdi bu da. Tamam sol. Oo, sol dedik. Bu da direkt döndü. Charming bir Vendetta. Tamam. En son yapan öldü. Cüre. Cüce. Devlet.
Oo, bu da gitti. Tamam. Charming. Charming'e de bir yazın. Özdüğüm gibi sürül dondur bir kırk altmış saniyeyle başlayalım. Düzelt. altmış saniye yapın bakalım. Şöyle altmış saniye harbi bir tık çetrefelli. Bir K Z. Hard komutta evet bir selam evlat her zaman selam. Ulan değiştir şu kılı, değiştir. Neyse evlat bir tek alınmasın. NoJix'te oğlum herkes aktif lan serverda. NoJix'te bir tek uyuyor. Şimdi otuz beş saniyeniz var bakalım. Baktığımda halı sahaya giden bir model görüyoruz değil mi Kenan?
Evet abi.
Halı sahaya gol atar mı bu, forvet mi?
Abi defans gibi duruyor ama.
Defans gibi. He, bacakları bir tık kalın diyorsun bunun.
Bacaklar biraz ince.
İnce mi? Nasıl abi? İnce adam defans mı olur? Senin bilgin abi bir tık sıkıntı. Şimdi yapamayanlar var. altmış saniye bir selam vermeye gelmiş evlat. Olur. Şimdi vuralım. Yapamayanlar kill çeksin abi. Olur. Ya biraz zor. Aa, adam sonda lan, buyur. Sonda af verelim dur. Af verelim mi diyecektim. Vur dediler. Zaten adamlar yok demiş. Tamam getiriyorum. Şimdi süreli dondur kırk saniye. kırk saniyeyle devam edelim. kırk saniye yapın. Buglamayalım. kırk saniye. Sonuna yirmi, otuz, on, beş diye gideriz. Oo, birisi yaparken düştü. Sıkma. Bir dışarı mı atalım? Aynen. Şimdi adam intihar etti abi, öldü. yirmi beş saniye. Şimdi bu kim? Bakalım yapabilecek mi? Seni takip edeceğim muhtar. Muhtar seni izliyorum direkt. Muhtarı izliyoruz. Şu an on beş saniyeleri var. on beş saniye. M G R'de bu arada her el alalım. Şimdi muhtar gidiyor gibi. on, dokuz. Geriliyor adam abi. Abi gerilecek. Yapacak bir şey yok. Biraz darlayayım onu. Yaptı. Harbi helal olsun. Bu kim? Saklanıyor. Lan hiç görünmüyorsun. Neyse. Ulan tıfıl şey seni bir de görünmüyor gibi oraya saklanmış. Getir. yirmi saniyede bakalım kaç kişi eğlenecek. yirmi saniyede kaç kişi eğlenecek. Adam selam verdi. Yapmaya gidiyor Vendetta. Dur bakalım. Bence yapamayacak. on saniyesi var. on adam kill çekti. Büyük ihtimalle yapamayacağını anladı. Charming de çekti. Allah kahretmesin. Muhtar da çekti. Oo, yapamayanlar direkt kill çekiyor. Tamam. Çek abi. Yapamayanlar direkt kill çeksin. Bu gitti. Sen de gittin. Tamam. Kaç kişi? dokuz kişi. Şimdi geldik on saniyeye. on saniye. on beş saniye pardon. on beş saniye yapıyorum. Gel. Bu kim? Kenan. on beş saniye verdim. bir verdim. iki verdim. üç. Başladım. on beş saniye yapalım. on saniye evet bir tık zor gibi ama on beş saniyede yaparsınız. Aleykümselam. Şimdi etkinlik devam ediyor. Casper düştü. Allah kahretmesin. altı, beş, dört. Biraz gaza getireyim. üç, iki, bir. Allah. Tek kişi yaptı. Tek kişi. Bu kim? İlaç ol. İlaç ol dışındakiler maalesef direkt kill çekiyor. İlaç ol kazandı. İlaç ol'a bir yazın. Şöyle bir yirmi saniyeyle başlatacağım. Konumlar bloklamayalım. Düzelttiğim gibi yirmi saniye kuleye çıkacaksınız. Kamikazeli bir şekilde. Direkt çık abi. Bu kim? O da bir iki. Çıkamayanlar infaz. Çıkamayanlar infaz.
Spocuk uçtum diyor. Hayda. Dur bakalım. Sana o zaman seni gördüm. Bir deneme şansı vereceğim. Seni, sen, tek sen uçtun zaten. Şöyle geleceğim. Şimdi geldik. Sen çıkamadın bak. Bakayım. Son anda lan. Son anda. on sekiz kişi çıkmış. Şimdi şöyle şunları vuralım. Şimdi Spocuk. Spocuk sadece o uçmuştu. Onu gördük. Spocuk gel. Hadi sana on saniye verdim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, tamam. Kamikaze'den bir gidelim. Freeze, Dondur, getir. Düzelttiğim gibi direkt Süreli Dondur yirmi saniyede yap. Buraya da bir yirmi saniyede yapmaya çalış. Rick havaya doğru uçtu. Dur sana da hak vereceğim. Sana da bir on saniye vereceğim. Seni uçtun. Şimdi beş, dört, üç, iki, bir. Tamam. Yapamayan da direkt bitireceksin. Hop sen de çek. Rick uçtu. Onu sadece şey yaptık. Rick neredesin? Getir. Söyle dondur. on saniye veriyorum. on saniye verdim bir. Verdim iki. Verdim. Bir dakika. Düzeltiyorum. Düzeltiyorum. Bekle. Uçmayın. Bu yapmayın oğlum. Yapmayın şu an. Uçmayın. Uçmayın diye veriyorum. Sonra uçtum ettim demeyin. Düzelttim. Getir. Söyle dondur. on saniye verdim. Devam. on saniye. Hadi bakalım. on saniyede bakalım kimler yapacak. iki geldi. üç geldi. dört geldi. beş geldi. Tamam. Yapamayanlar kill çeksin. Şurada bir uçan vardı. Şu uçan da bak görmeyeceğimizi zannetti herhalde. Bir aradan kaynarım diye bekledi herhalde orada. Şimdi kaç kişi? dört kişi. Gel. beş saniye. Şimdi düzeltiyorum. sekiz, yedi, altı. Hadi bakalım altı saniyede. altı saniyede bir kişi yaptı. iki, üç. Evet. Bir kişi yapamadı. Bakayım. Söyle dondur. beş saniye verdim bir. Verdim iki. Verdim üç. Tamam. beş saniye. Bir kişi yaptı. iki kişi yaptı. Harbi helal olsun. otuz F P S ve kim bu? Hydra. Kamikaze'li K Z ilk bir alırım. Tamam. Siz ikiniz de öyle mi yapacaksınız? Tamam. Sıktığım gibi başlar. Donunuzda kim fazla bir. iki. Başla. Direkt K Z ilk bir. Evet. Anime gitti. Bu kim? Anime gitti. Bu kim? otuz F P S. otuz F P S yazın abi. Abi şimdi hücreyi açıyorum. Siz kaçın. Biz geleceğiz. Hücre. Gel gel gitme gitme. Korumalar gelin. Hücre. Bug yapma. Tamam. Geç. Gel gel buraya korumalar gel. Başladık bir. Başladık iki. Başladık üç. Son ikiyi alırım. Son iki. Başladık. Korumalar gelin abi. Hard komutlu, yakala modlu, yakalamalı abi. Şimdi gözüme kestirdim ilaç. Gel lan buraya. Kaçaman kurtulama. Gel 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 gel. Şöyle bir indireyim seni. <laughs> Kaçamamış da gel. Şimdi şöyle bir kuledekileri bir indirime geliyorum. Kule hazırlık hazırlıklı oldu. Şöyle zınk. Zınk bu da gitti. Hep sen de git. Şöyle. Şöyle uçuyorum. Gel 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 gel. Hop. Ulan nasıl ölmüyor bir dakika. Ah tamam, Eren de gitti. Abi siz de kovalayın, siz de kovalayın. Son dördü alıyorum. Şimdi sen nasıl hızlısın Spo abi? Yok lan hızlı değilim. Normal aynıyız.
Bocuk arkandayım. Oo, bir dakika, o üstte kuleden çıkacağız. Şimdi gel. Gel buraya, gel gel. Benimle oyun mu oynuyorsun? Gel. Gel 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 gel. Oğlum adam, bu adam cidden futbolcu. Aa, yedim. Tamam. Şimdi kulede biraz var. Kulede bir topluluk var. Son dört. Şöyle geliyorum kuleye. Ee, yalandan bir fake attık ama dur bakalım. Dur bakalım. Aa, şurada bir kişi var. Seni yedim. Seni yedim. Bakayım Casper, sen kaçamayacaksın. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Oo, fake make atıyor. Ama öldün. Öldün. Bir de fake atıyor. Yo, biter. Şimdi şöyle şunu indirdim. Kafasına uçtum direkt. Bu kim? yirmi F P S. Gel buraya gel. Oğlum nasıl yakalamıyoruz ya? Tamam. Üste var. Üstlere gidiyorum şimdi, gel. Konumlar siz de üste çıkın abi. Kuleden direkt uçalım. Şimdi şöyle. Oo, iki kişi üstte. Dur şimdi gidiyorum onların yanına. Gidiyorum. Şimdi tam gözüme kestirdim. Şunu, şu Big Smoke'u direkt indireceğim. Gel lan buraya. Hop. Rick öldün. Şimdi şöyle. İki kişi. Yakalayın siz onu. Ben şöyle şuralara bir gideyim. Şuralara bir gideyim. Şöyle şöyle. Aha. Sen burada ne arıyorsun? Gel buraya gel. Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel. Gel buraya gel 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 gel. Tamam sen de öldün. Bir dakika, saklanan kesin vardır. Kesin vardır saklanan. Şöyle son dört dedik. üç kişi kaldı. Map altı saylarız. Dur şimdi. Aa, bunlar üstte. Bunlar nasıl çıktı? Bir dakika. Kuleden çıktılar. Oğlum adamı yakalayamadınız mı? Dur. Bak şimdi onu indireceğim. Bak şimdi. Şöyle geldim. Şöyle hızlı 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 hızlı. Allah! Geliyorum. Oo, birisi bir saniye. Şöyle bu deve bu cüce. Bu deve bu cüce. Bu deve bu cüce. Oyunu oynuyoruz. Sen gel buraya. Bana fake atmışsın değil mi? Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Aa, bu değil lan. Bir dakika. Şöyle sınıfta falan gömülen falan var. Aa tamam, Kenan indirdi. Gel abi, bunlar nerede şimdi? Dur, yerleri söyleyin. Yerleri söyleyin bir görelim. Gelin ortaya gelin. Meydana gelin. Bu aa, birisi doğru yanlışla gel. Birisi uuu Deagle yerinde iki kişi çıktı. Evet çok zekiyiz. Oraya bakmadık. Şimdi diğeri nerede? Diğeri de K Z'de.
K Z'de.
Abi çok iyi. Tamam. Donmaz infaz boz Deagle seseli direkt ilk bir alırım. Hard lazer başla. Direkt ilk bir. İlk birin sahibi direkt bir puan kazanır. Oo, bir dakika. Birisi önde getiriyor. El ele tutuşalım. Şu an önde gibi. Bir ooo, hepsi öldü. Buyur buyur. Evet bu da öldürse. Tamam, emin adımlarla ilerliyor. Gitti. Gitti. Tamam. Kazandı. Bu kim? El ele tutuşalım. Yazalım. Futbol çıkacak gibi. Futbol tamam. Güzel. Benim de bildiğim şey. Tamam. Galatasaray UEFA Kupası'nı on yedi Mayıs iki bin yirmide kazanmıştır. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış. beş saniyeniz var. Geç.
Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış. Hadi bakalım.
Uçaklar dondurulmuştur.
Allah kahretmesin sizi. Bir de futbolcuyum dediniz lan. Doğru doğru. Bu kim? Bu ortada duran kim? Sen öldün mesela. Direkt geçseydin kazanıyordun. Bunlar kill çeksin yanlıştakiler. Allah kahretmesin size. Bir de futbol biliyorum dediniz lan. Bu kim? A- on yedi Mayıs iki bin oğlum. on yedi Mayıs iki bin. Bu kim? Tatata ve Asen. Süre nasıl yetmedi oğlum? beş saniye. iki bin ananı avradını, ben iki bin yirmi dedim. iki bin yirmi mi dedim? Lionel Messi'nin yedi tane balonları vardır. Doğruysa doğruya, yanlışsa yanlışa. yedi tane balonları vardır. Doğruysa doğruya, yanlışsa yanlışa. Ortada duran infaz.
Uçaklar
Allah kahretmesin. Yanlış, evet. sekiz tane vardı. Fatih Terim Fenerbahçe'de iki bin on iki iki bin on üç sezonunda şampiyon olmuştur. Doğruysa doğruya, yanlışsa yanlışa. Hadi bakalım. Fatih Terim Fenerbahçe'de iki bin <laughs> Tamam.
Uçaklar dondurulmuştur.
Bu ortada duran infaz dedim bak. Bu ortada mı? Tamam, değil gibi. Ortada duran bir dahakine infaz, direkt geçmeniz lazım. Cristiano Ronaldo Arap Ligi'nde geçen sezon elli sekiz gol atmıştır. Doğruysa doğruysa, doğruysa doğruya, yanlışsa yanlışa. elli sekiz gol atmıştır Arap Ligi'nde. Ronaldo.
Uçaklar dondurulmuştur.
Evet, şimdi ortada duran infaz. Ronaldo elli sekiz gol bir kere atmadı. Şöyle bir vuralım. Şöyle bir indir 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 indir. Tamam, şu ortada duran yok mu? Düzelt. on kişi kalmış, güzel. Şöyle bayağı bir futbolcular ya, elli sekiz gol attıysa gelsin bana da atsın diye. Doğru bir şey. Messi'nin en fazla gol attığı sezonda yetmiş iki gol atmıştır. Doğruysa doğruya, yanlışsa yanlışa. beş saniye verdim. Hadi bakayım. Doğruysa doğruya, yanlışsa yanlışa. yetmiş iki gol atmıştır.
Uçaklar dondurulmuştur.
Şöyle yanlış. Bir dakika. Oğlum kaç atmıştı lan? Lionel Messi.